Para frekansı uyumlaması tamamı on yedi seviye olarak verilen bir uyumlama sistemidir. Her bir üst seviyeye çıkıldığında kişinin frekansı artmaktadır. Bireysel bir şifa ve güçlendirme sistemidir. Kendi maddi ve refah seviyenizi ve titreşiminizi güçlendirmek ve yükseltmek için kullanabilirsiniz. Doğrudan bireyin bolluk bereketini ve hayatına güçlü şekilde parayı ve para enerjisini çekmesi için verilmiştir. Bu uyumlama ile başkalarına uzaktan ve yakından şifa gönderilemez. Sistemi başkalarına uyumlayabilmemiz için on beşinci seviyeye uyumlanmış olma şartı vardır. Bu seviyeden önce uyumlama yapılamaz. İkinci seviyede objeler para anteni olarak uyumlanabilmektedir. Şu anki tüm para enerjilerinden yüksek bir enerji olduğu bildirilmiştir. Kişi, ben parayı bulmak istiyorum, para bana gelsin, zenginlik bana gelsin, bolluk bereket içinde bir yaşamım olsun, param çok uzun süre dayansın ve yetsin, elimde olanın faydasını anlayabileyim, bana yetsin, birikim yapmak istiyorum, kazancım ve birikimim hayırlı olsun diyenler için harika bir uyumlamadır. Parayı hayatında isteyenler için son derece güçlü bir sistemdir. Enerji alanınıza parayı çekmek için paranın frekansına, gücüne güçlendirir ve uyumlar. Bir kişi ben paranın titreşimine ve her şeyine en güçlü şekilde uyumlanmak istiyorum dediğinde para frekansı uyumlamasına uyumlanabilir. Para ile ilgili tüm blokajları en iyi şekilde çözen bir uyumlamadır. Verilen bu sistemin son derece güçlü olduğu ve dünyamızın beşinci boyuta geçmeye hazırlandığı. Bu zamanda siz ışık işçilerine ihtiyaç duyulan parayı ve gücü çekmek için kanalize edilmiş ve en yüksek hayrınıza sunulmuştur. Bu uyumlamanın frekansı ile parayı güçlü bir şekilde çekersiniz. Dolayısıyla bunları çektiğinizde maddi servet ve fırsat kapılarınız açılır. Maddi durumum sallantılı ve net, kuvvetli ve etki edecek bir şey istiyorum ki beni toparlasın diyenlere bu sistem ile sıkça çalışmalarını tavsiye ediyoruz.